Elhamdülillah. Yerhamik Yehtine Yehdi ne ve yehdi mi kullah? Abi, avradın? It's Corona time. Hey, it's Corona time right now. Corona morona dediler, bizi eve kilitlediler. Yaşamaşa bakmam, girersem bir daha çıkmam. Bu bedenden virüs geçmez. Tortumdan aldım beş kilo pekmez. Ne aşı ne pekmez. Korona vurur affetmez. Ölüm gelse korkutmaz bizi. Bedenimde de, de ruhumda. Sür elini yakayım ciğerini. O lafları atlattık virüsleri patlattık. Yarasa da bulaştık yaramasa da. Bana covid atma. Aman kime yabancı. Dokunma bedenime sen de aldanırsın. Sollama beni sollarım seni. Girme bedenime ezerim seni. Dünya dikenli bir hayat. Koronada mı kabahat? Yaklaşma toz olursun, kolonya sürerim pişman olursun. Kiremse çekerim, kaderimse gülerim. İstedim tamam. vermediler, sen koronasın dediler. Yara ya. yedi çindiler, suçu bizden bildiler. Köprü altı camcam sen cam, seni öpsün Covid amcam. Bir Bu bina altı katlı, virüs gitsin tamam. tatlı tatlı. O karantina deneyen ya. yan gele, çikeristen kan gele. Bir dur Nazer. Abi dur da. Ne haber? Oy korona korona, çıktın dünya turuna. Oy korona korona

Benim canım yanmaz kardeş. Evet. Şimdi dersimizin ikinci kısmına geçelim. Vur bana. Yok hocam ben vuramam lütfen. Ya vursana hadi vur. Ben vur diyorum. Hocam ben örf anane kültür olarak bir büyüğe el kaldıramam lütfen. Ya sana vur diyorum hadi. Vursana. Hocam yaşlı başlı adamsın. Vallahi saçın başın ağırmış. Şimdi git belanı benden bulma ya. Saçım ak olabilir ama kemerim siyah. Hocam kemer falan seni kurtarmaz. Vallahi kurtarmaz. E vursana sen bana. Hadi. Tam gözün altına mı hocam? Olabilir. Nasıl olsa boşalacak. Güzel kulak çınlaması ister misin hocam bir derinden? Tabii tabii. tabii. Sen istediğin gibi vur. Bakın şimdi nasıl savuşturuyorum. Aa!